Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Bizlere soracak olsanız çok şükür. Arkadaşlar şöyle turşuluk, kornişon salatalıklarımız var. Güzelce bunları yıkadım. Akşama ıslattım toprağı moprağı çıksın iyice diye. Ondan sonra başlarını güzelce aldım. Böyle bıçakla birkaç kere şöyle göstereyim size. Şöyle bıçakla birkaç kere deldim. Daha güzel olsun diye hepsini yaptım, hazırladım. Burada neyimiz var arkadaşlar? Sarımsaklarımız var. Bir bardak sirkemiz var. Şöyle su bardağıyla yarısı yarısı koyacağım. Burada sarımsağımız var. Tuzumuz var. Tuzumuz burada. Şöyle kaya tuzu kullanacağım. Limon tuzu kullanacağım. Şöyle limon tuzumuz var. Bir parça koyacağım. Şöyle iki tane kaç litrelik bu? Yani 1,5 litrelik gibi. Bir de şöyle şişem var. Ne kadar olacak, nasıl gelecek bilmiyorum. Bakacağız, dolduracağız. Şöyle bismillah diyelim, başlayalım. Arkadaşlar iyisiniz inşallah. Şöyle iki tane sarımsağını atayım tabanına. İnşallah herkes çok iyidir, bir yaramazlık yoktur. Arkadaşlar kaynar su kullanacağım. İlk defa yapacağım kaynar suyla. Normalde ben normal suyla yaparım. Ama sıcak suyla ilk defa yapacağım. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. Şöyle. Arasına şöyle bir yemek kaşığı koyayım tuz. Bir de şöyle limon tuzu koyalım. Telefonum titriyor masanın üzerinde ya. Şöyle bir iki tane daha sarımsağımızı atalım. Tam doldu. Şöyle sarımsağımızı koyalım tekrar. İnşallah güzel olur, bakalım. Şöyle kalan sarımsaklarımızı koyalım üzerine.
Şöyle sirkemizi bardağın yarısından azını buna koyacağım. Bu çok, buna fazla koyayım. Şöyle. Arkadaşlar sıcak su koyalım. Hemen böyle ağzını sıcağıyla kapattık mı çok güzel kütür kütür olduğunu söylüyorlar. Deneyeceğim, inşallah olur. Erimez. Ben yine her ihtimale karşı biraz daha tuz koyayım da ne olur ne olmaz. Ağzını şöyle sıkıca kapatalım. Şöyle. Kavanozumuzu da koyalım. Arkadaşlar şöyle oldu. Bir büyük şişe, bir de şöyle küçük kavanoz oldu. İnşallah Allah yedirmeyi nasip etsin. Sağlıkla hep beraber. İnşallah yerken de gösteririm size olduğu zaman da. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı günler. Niğde merkezine herkese selam olsun. Görüşürüz inşallah.